Merhabalar, bugün İşkuleler'de Duygu Hanım'la beraberiz.
Merhaba.
Duygu Hanım, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, ismim Duygu Deniz. Ticari Bankacılık Ürün Bölümünde yönetici olarak çalışıyorum. Müşterilerimizin kredi yolculuklarını onlara en iyi deneyimi yaşatacak şekilde tasarlıyoruz.
Çok teşekkürler. Duygu Hanım, bildiğiniz üzere Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerine göre KOBİ dahil aktif ticari müşterilerin dijital kredi başvuru oranlarının yine aktif bireysel müşterilere kıyasladığımızda dörtte bir oranında olduğunu görüyoruz. Bunun tabii birçok sebebi olabilir. Bununla beraber ticari müşterilerin dijital kanal kullanımının daha düşük seviyelerde olduğunu görüyoruz. Sizin bunun iyileşmesi adına yaptığınız bazı güncel çalışmalarınız bulunuyor. Müşterilerin lehine sürecin iyileştirmesi adına bazı etki yaratan geliştirmeler yaptınız. Bu çalışmalarla ilgili bize bilgi verebilir misiniz? İş Bankası neleri farklı yapıyor?
Öncelikle güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Sizin de ifade ettiğiniz üzere bireysel müşterilerimizle karşılaştırmalı olarak baktığımızda işletmelerin dijitalleşmesi sektörümüzde henüz tam ölçüde sağlanamadı. Bununla birlikte bankamızın ticari dünyada en küçük esnaf müşterimizden KOBİ'lere, en büyük kurumsal ölçekteki firmalara kadar dijital kanallarımızdan da yüksek kaliteli ürün ve hizmet sunmak konusunda genel bir inisiyatifi var. Bu inisiyatifi yaygın şube ağımızın yanında konumlandırarak globalleşen dünyada işletmelerin yedi gün yirmi dört saat oluşabilecek finansman ihtiyaçlarına cevap verebildiğimiz, her daim onların yanında olduğumuz bir konumlanışta olmayı arzu ediyoruz. Tabii esnaf ve KOBİ'ler dahil olacak şekilde müşteri tabanımızın dijitalleşmesi açısından da bu yaklaşımımızı önemsiyoruz. Biliyorsunuzdur, bankamızın mobil bankacılık platformu İşcep, Uluslararası Finans Yayını Global Finance dergisi tarafından düzenlenen en iyi dijital banka ödüllerinde son iki senedir dünyanın en iyi mobil bankacılık uygulaması olarak seçiliyor. Biz de bu kuvvetli mobil kasımızdan ticari segmentlerimizdeki müşterilerimizin dijitalleşmesinde de azami ölçüde faydalanmak istiyoruz. Daha somut olarak bir örnek vermem gerekirse, yakın zamanda İşcep Ticari'de müşterilerimizin kredi yolculuklarını yeniden tasarladığımızı ifade edebilirim.
Değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederim. Bahsettiğiniz müşteri deneyiminin yeniden tasarlanması yolculuğunda müşterilerin hangi alanlarda daha iyi bir süreç geçirmesini planladınız? Hangi noktalarda iyileştirmeler yaptınız?
Biz aslında saha araştırmaları ve bu saha araştırmaları kapsamındaki anket çalışmalarıyla pek çok içgörü elde ettik. Bu elde ettiğimiz içgörülerden de faydalanarak kredi yolculuğunu yeniden tasarladık. Özellikle müşterilerimizin kredi başvurularından uçtan uca dijital, kesintisiz, akıcı bir deneyim yaşamasını hedefledik. Bütün İşcep tasarımımızı yeniden dizayn ettiğimizi söyleyebilirim. Ticari kredi başvurusunda bulunurken öncelikli olarak müşterilerimiz Mevcut limitlerini görebilmeleri, buradaki limit boşlukları hakkında bilgi sahibi olabilmelerini sağladık. Böylece müşterilerimiz kendi ihtiyaçlarını daha net bir şekilde görebilir oldular. Başvuru yaparken aynı zamanda bankamızın güncel faiz oranlarıyla ödeme planlarını da görüntüleyebilme imkanına kavuştular. İsterlerse farklı faiz oranlarıyla kendileri de farklı ödeme planları oluşturarak maliyet karşılaştırması da yapma imkanına kavuştular. Böylece aslında e, müşterilerimizin finansal okuryazarlığına da bir miktar katkı sağladığımızı düşünüyoruz. İlerleyen fazlarda da pek çok parametreyi dikkate alarak geliştirdiğimiz yapay zeka temelli fiyat önermelerinin de dijital kanallarımıza entegrasyonunu sağlayacağız. Böylece müşterilerimize daha ideal bir e, deneyim yaratmayı planlıyoruz. Güncellediğimiz akışlarla e, müşterimizin yeni limit başvurusu yaparken tamamen kendi ihtiyaçlarına göre limitini dinamik olarak yönetebildiği tek limit ürünümüze de başvurabiliyor. Ya da spesifik bir ihtiyacı varsa ürün setleri içerisinden dilediği bir ürünü seçerek de başvuruda bulunabiliyor. Akıllı bir limit artış modelimizle birlikte işlem anında limit artışları da sağlayabiliyoruz. Ek belge ihtiyacı olmayan durumlarda şubeye gitmeksizin uçtan uca dijitalde tamamlıyoruz. Ama ek belge ya da ilave bilgi gibi belirli durumlarda şubeye iletmemiz gerekirse bu başvuruları şube entegrasyonumuz sayesinde de çok hızlı bir şekilde müşteri ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Tabii İş Bankası'nın çok geniş bir müşteri gamı var aslında. Bunun yanı sıra tarım sektörü bizim için çok kıymetli. Tarım sektöründe faaliyet gösteren işletmelere de sektöre özel ürünlerle hizmet sunduğumuz bir deneyim yaşatıyoruz aslında. Bankamız iştiraklerinden demir çelik ve ısıtma soğutma sistemleri B iki B ticaret platformumuz ProEmtia var. ProEmtia platformumuzu özel olarak dizayn ettiğimiz dijital ProEmtia kart ürünümüzle de ilgili sektördeki müşterilerimize hizmet sunabiliyoruz. Hem tüzel hem gerçek kişi tacir müşterilerimize baktığımızda kredi kartı, taksitli ticari kredi, çek karnesi, çek iskonto kredisi gibi geniş bir ürün setiyle ticari döngülerinde onların yanlarında oluyoruz. Değindiğim örnekler çerçevesinde aslında bizim amacımız jenerik bir süreç oluşturmak değil, müşterimizi tanıyarak müşterinin ihtiyacına uygun ürünleri ona önerebilen bir yapıda bir çalışma yaptığımızı söyleyebilirim.
Çalışma tamamlandığında müşteri açısından ne tür kazanımlar elde edildi?
Müşterilerimizin gerek duyduğu bilgilere daha hızlı bir şekilde ulaşmasını sağladık aslında. Hepimiz için zaman çok kıymetli, müşterilerimiz için de. O yüzden diledikleri yerde, ihtiyaç anında ellerindeki cep telefonlarıyla bir başvuru yapabilmelerini sağlamak çok kıymetli oldu.
Uçtan uca dijital, kesintisiz bir deneyim sağlıyoruz. Bir örnek vermem gerekirse çek karnesi mesela müşterilerimizin ödemelerinde sıklıkla başvurduğu bir ödeme aracı. Çek karnesi başvurusu dijitalde bulunmadığında şubeye gidilmesi, şubedeki bilgi alınması, ekran girişi derken bir on on beş dakika şubede vakit geçirmesi gerekiyordu. Yeni geliştirdiğimiz tasarımla birlikte bir iki dakika içerisinde hem kredi limitini hem çek karnesinin basılması ile ilgili bütün bilgileri iletebiliyor müşterilerimiz. Çek karnesi basıldığında da teslim alabiliyorlar. Böylece çok ciddi bir vakit kazanımı sağlamış oldular aslında. Geçen senenin benzer dönemiyle kıyasladığımızda da başvurularımızda yüzde yüz on beşlik bir artış görüyoruz aslında. Diğer bütün çalışmalarımızın yanında burada yaptığımız başvuruya yönelik iyileştirme çalışmalarının da bu artışta önemli bir etkisi olduğunu düşünüyoruz.
Son olarak bankaların dijital müşteri yolculuklarının nasıl şekillenmesini bekliyorsunuz?
Müşteri odaklılığın yine ön planda olmasını bekliyorum açıkçası. Müşteri ihtiyaçlarını dinlemenin ve süreci onların gözünden görmenin her zaman çok önemli olacağını düşünüyorum. Biz de İş Bankası olarak kredi alanında teknolojiyi akıllı bir şekilde kullanarak süreçleri sadeleştirip hızlandırmaya ve müşteri deneyimini daha da arttırmaya yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu süreçteki yol arkadaşımız DefineX'e de katkılarından dolayı ben çok teşekkür ediyorum.
Paylaştığınız değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.